Ben
Pelinsu.
Ha.
Nereden geldin?
Bak Esila'nın aynı üstüne giydim.
Niye? Çıkar ya benim kızımın üstündekileri.
Bak aynı donları da var.
Ya sen nereden geldin ya? Gitsene artık evine.
Kendi evimden geldim.
Niye geldin?
Baba.
Esila'yı sormaya mı? Yaramaz seni. Ya çık evimizden diyorum.
Es Esila'yla oynamak istiyorum.
E tamam dur Esila'yı çağırayım da geleyim ben hemen.
Tamam.
Esila! Esila! Esila cevap vermiyor. Esila uyuyor ki zaten. Sen niye geldin şimdi ya? Yaramaz. Evi dağıtma sakın.
Dağıtacağım ellerimi.
Dağıtma evi falan. Ya yaramaza bakın, yaramaza siz.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Çok yaramaz bu kız ya.
Kendi kendi tokalarıma bak bak çok güzel varmış varmış yine.
Seni yaramaz kız seni seni. Seni ben annene babana söyleyeceğim zaten.
Düşür. Hadi hadi hadi. Ama söyleyemezsin ki annem sana kızıyor.
Kim kızıyor bana? Annen mi kızıyor?
Evet.
Allah Allah, bana niye kızıyor?
Ondan sonra uyanmış hareketlerini yapacağım, tamam mı?